yirmi altı Mart Salı gününden herkese selam. Baharın gelmesiyle birlikte böyle bir içimde yenilenme, yani daha doğrusu yenilenme değil de böyle belli bir hedefleri belirleme, yaza daha iyi bir şekilde girme amacıyla aslında böyle hani böyle yaz gelince birazcık daha kendimi salıyorum. Bu bende böyle oluyor. Bilmiyorum size de bu şekilde mi ama kışın daha böyle bir prensipli bir şekilde çalışırken ya da bir şeyleri yaparken baharın gelmesiyle, yazın gelmesiyle birlikte böyle bir hem vücudum salıyor hem kendim salıyorum. Böyle bir uyuşukluk, bir şeyler oluşuyor. O yüzden birazcık böyle kendime gelme maksadıyla bu hafta kendime bir takım hedefler belirledim. Ee, aslında böyle bir verimli bir hafta geçirmeyi planlıyorum ve bu haftayı da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle kendim hani video çekince özellikle yapacağım hedefleri unutmuyorum ve böyle birazcık daha video çekiyorum mantığında olduğu için de hani böyle yapmak için kendimi zorluyorum. O yüzden böyle bir, bir hafta boyunca benimle birlikte olacaksınız. Ee, aslında şöyle bir şey hedefledim kendime. Bayağıdan beri yürüyüş yapmıyorum. O yüzden hani tamam bir yerlere yürüyoruz ama yürüyüş mantığında ya da spor mantığında ya da böyle yediklerime dikkat etme e, amacıyla çok bir şey yapmıyorum ve kilo almaya başladım. <laughs> Yani Kıbrıs'tan geldiğimden beri böyle bir dört kilo aldım. Bu almış olduğum kiloları vermek istiyorum. Çünkü bilmiyorum, rahatsız etmeye başlıyor belli bir süre sonra. Ne gerek var vücudumda ekstradan dört kilo taşıyayım. Neyse, daha böyle bir sağlıklı beslenmek istiyorum. Çünkü sağlıklı beslenmeyince cildim de bozuluyor. Çünkü benim cildim böyle sivilceye vesaireye meyilli olduğu için hani yediklerime de dikkat etmem gerekiyor birazcık daha böyle sağlığıma da. O yüzden bu haftayla birlikte dedim ki güzel böyle hedeflere başlayayım her açıdan, hem ders çalışma açısından. Çünkü böyle havaların bu şekilde olmasıyla birlikte ne böyle bir ders çalışasım geliyor, ne bir kitap okuyasım geliyor. Hep böyle hani yat, dinlen falan mantığındayım. O yüzden böyle verimli bir hafta geçirmek istedim. Her gün en az otuz dakika yürüyüş yapma planım var. Her gün kitap okuma ve ders çalışma programı düzenleme gibi bir amacım var. Umarım hepsi gerçek olur. Şimdi kısacası hedefler bu şekilde. Bugün günlerden dediğim gibi salı. Aslında pazartesi yeni bir haftaya başlamak için bir sebep değil. Yani haftanın herhangi bir gününde de yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Hani o pazartesi olsun da hedeflerimi hani başlayayım mantığından kurtulmak gerekiyor ilk olarak. Ben biliyorsunuz geçen kitap okuma e, hedefi vardı. O, o vlogta perşembe ya da cuma başlamıştı. Yani böyle haftanın ortasında başlamayı seviyorum. Neyse, bugün de günlerden salı. Bugün başlıyoruz. Tabii ki sadece bir hafta değil, hayatımın geri kalan günlerinde de bunları yapmak istiyorum. Sadece bir hafta böyle bir hedef diyebiliriz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk olarak birazdan kuaförden randevu aldım. Saçlarımı kestireceğim. Çünkü Kıbrıs'tan gel, geldiğimden değil, yani böyle bayağı bir, bir seneye geçik süredir saçlarımı hiç kestirmedim. Uçları bayağı bir kırıklanmaya başladı. Hani çok bir şekilde değişikliği olmayacak ama muhtemelen diye düşünüyorum. Ee, böyle saçlarımı kestireceğim. Bir de manikür yaptırmak istiyorum tırnaklarıma. Öyle şimdi kuaföre gideceğiz. Ondan sonra dönüşte de parkta birazcık yürüyüş yapacağız.
Kuaförden çıktım, yürüyüşümü yaptım. Ondan sonra da eve geldim. Bu kadar kestirdim. Çok fazla bir kesim olmadı ama yine de güzel oldu. Ve tırnaklarımı yaptırdım. Gerçekten e, yani bayağı bir temizlendi tırnaklarım da, çok güzel oldu. Güzel. Ama bayağı böyle bir üç saatim falan harcadım kuaförde. Ben de zaten çok fazla saç kestirmem. Evet, şu an daha net oluyor galiba. Böyle oldu yani kısacası. Birazcık daha. Zaten katlar vardı. Çok fazla kat attırmadım. Çünkü ben saçımı toplamayı sevdiğim için öyle kısa saçtır işte kat atınca da böyle çok toplanmıyor ya. O yüzden çok fazla kısa kestirmedim. Bugün de böyle kuaförde bir günümüzü harcamış olduk. Dönüşte de dediğim gibi yürüyüşümü de yaptım. Bugünkü en azından yürüyüş hedefimi halletmiş oldum. Videoda çok fazla konuştum belki ama buradan bu hediyeleri gönderen, aslında şöyle söyleyeyim. YouTube'un bana kazandırmış olduğu bir arkadaş Merve. Belki benden büyük yaşça ama ben Merve diyorum. <laughs> Bana özellikle ne zamandı? Aralık ya da Kasım ayında falan hediye göndermek istediğini söyledi. Beni ilk böyle YouTube'un en başından beri takip ediyor. Instagram'da da aynı şekilde ve böyle sürekli videolarımı izledikçe hani bana yorum yazar, işte arada yazar, hani Bursa'ya geldiğinde falan sürekli böyle bir etkileşim halinde olduğum birisiydi. YouTube sayesinde tabii ki tanıştık. Ve bana hediye göndermek istediğini söyledi. Başta kabul etmedim o zamanlar. Şimdi ne zamandı? Benim Şubat ayı doğum günümdü ve görmüş. Bana geçenlerde yani birkaç gün önce yazdı. Ve hediye göndermek istediğini söyledi. Bu sefer kırma beni dedi. Çünkü geçen sefer de hayır demiştim. Öyle olunca da hani insan üzülüyor. Sonuçta birisi bir şeye hevesleniyor ve siz hayır deyip reddediyorsunuz. Bu sefer kırmak istemedim. Ve bana hem böyle doğum günü hediyesi gibi bir hediye yollamış oldu. Hediyesi gerçekten çok tatlı. İlk olarak şöyle içinden bir tane ayıcık çıktı. Severek saklayacağım bir hediye. Gerçekten. Zaten böyle şeyleri severim ben. <laughs> Ve kupa. Zaten benim kupayı çok sevdiğimi bildiği için sana kupa göndermek istiyorum diye söylemişti zaten. Şöyle bir kupa, mat kupa. Ve en son bu anladığım kadarıyla bir çikolata. Şöyle bir üzerinde doğum günün kutlu olsun diye çikolata çıktı. Gerçekten çok böyle ince düşünülmüş bir hediye. Bilmiyorum, çok mutlu oldum. Böyle YouTube'un da e, sizlere kazandırmış olduğu güzellikler oluyor böylece. Bir arkadaş edinmiş oldum Sakarya'dan. İnsan böyle güzel mesajlar aldıkça ya da bu tarz hani olumlu yorumlar aldıkça gerçekten çok mutlu oluyor. Sizi hiç tanımayan birinin hani size karşı böyle güzel duygular beslemesi, sizi sevmesi ve düşünmesi insanı açıkçası mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim. Mahcup ettin e, beni. Seve seve kullanacağım hediyeler ikisi de. Buradan da e, YouTube'da videosuyla zaten Zaten bildiğim kadarıyla bütün videolarımı izliyor. Muhtemelen bu videoyu izlediğinde de görecektir. Buradan da ona ayrıca teşekkür etmek istedim Merve'ye.
Şimdi yine bugün de yürüyüşe çıktım. Bakalım otuz dakika boyunca yine yürüyeceğim. Hava çok güzel, şansıma güzel olacak yürümek. Annem pazardaydı. İlk olarak onun yanına uğradım. Şimdi burada yürüyüşümü yaptım. Ondan sonra onun yanına uğradım. Şimdi birazcık daha annemle burada yürüyeceğiz. Ondan sonra bugünlük yürüyüşümüzü tamamlamış olacağız. Birlikte ilk günün de böyle e, spor otuz dakika yürüyüşü falan bayağı bir geçmiş bulunduk.
Eve geldik, bayağı bir iyi oldu yürüyüş. Çünkü böyle evde durdukça insan hani hareketsizlikten artık böyle belli bir süre sonra hani hiç yürümeye bile takati yokmuş gibi hissediyor. Yani hani tabii ki hareket ediyoruz sürekli ama yürüyüş mantığında yürümek ayrı oluyor. Yani geziyorsunuz işte A V M'ye gidip gezmek, ha yürüdüm ben. Hani öyle değil yani gerçekten otuz dakika yürü ama tempolu yürü en azından. Çünkü vücudunuz hani alışıyor ona ve gerçekten hani belli bir süre sonra kalori yakıyorsunuz ama ağır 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 yürü, temposuz yürüyünce tabii ki yine faydası oluyordur ama e, o kadar ben verim almıyorum açıkçası. O yüzden böyle iyi geldi. Hem de orada birkaç alet var parkta. E, sevdiklerimi yapmaya çalıştım. Bu arada suyumu hazırlamıştım. Hemen göstereyim. Bu suyu. E, bunu ben hemen yaptığım gibi içmiyorum. Çünkü birazcık bekletmek istiyorum. Hani içine iyice bir tarçının da limonun da vitaminleri mi denir? Aynen geçsin. Limon biliyorsunuz böyle yak, yağ yakmaya falan yardımcı oluyor. Hatta sabahları da aç karnına limonlu su için diyorlar. Daha onu bir alışkanlık edinemedim ama belki bir yarın deneriz. Sonuçta verimli bir hafta geçiriyoruz. Bu içinde tarçın da böyle şeker yeme ihtiyacınızı azaltıyor. O yüzden hani hemen böyle hemen yaptığınız gibi direkt içmeyin dediler. Ben de böyle bir iki saat, bir buçuk saat falan beklettim. Şimdi içeceğim. Bir ara çok yapıyordum bunu. Hatta bir ara içerisine salatalık falan böyle su şişemin içerisine işte salatalık koyuyordum, bunları falan koyuyordum. Bayağı bir güzel oluyordu. Yine yavaş yavaş başlayacağım çünkü vücudumuzun böyle detoks yapıcı içeceklere ihtiyacı var. Özellikle bu dönemlerde bilmiyorum, bu böyle bahar döneminde bende çok böyle bir şişkinlik oluyor, böyle bir hareketsizlik oluyor, bir mayışma hali herkeste oluyordur muhtemelen. O şekilde. Gördüğünüz gibi de MyFitnessPal uygulamasına da bugün yediğim şeyleri yazdım. Oradan da böyle kalori hesabı yapıyorsunuz. Zaten bir tane video var benim, nasıl kilo verdim videosu. Orada bahsetmiştim bu uygulamadan. on on bir kilo vermiştim çünkü. E, bu uygulamanın da tabii ki çok büyük yardımları oldu. Yine aynı şeye dönmek istiyorum. Bu sefer zaten verecek kilo daha az. Böyle bir dört kilo versem yeterli benim için. Da uygulamalar indirdim. Onları da daha sonra yani yapmaya başlarken gösteririm. Şu an hepsini anlatıp <laughs> bitirmek istemiyorum. Ama hani böyle otuz gün boyunca yapabileceğiniz uygulamalar var ya, thirty Fit Days, yine ondan bahsetmiştim şeyde, o kilo verme videosunda. O da gerçekten böyle en azından tamam kilo vermeye sadece başka bir şey yapmadan yardımcı olmuyor ama en azından sizin böyle nasıl diyeyim vücudunuzu bir sıkılaşmasına, işte böyle vücudun salmamasını sağlıyor. O yüzden o da gerçekten yapıldığı takdirde çok faydalı bir uygulama. Tam benim hiç böyle su içme sıkıntım yok. Hatta ben o kadar çok su içerim ki yani öyle böyle <laughs> değil. Çok fazla su içiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, dışarı giderken cüzdanımı almayı unuturum. Çantama koymayı unuturum ama su şişesi koymayı asla unutmam. Hep böyle yanımda, bakın mesela Masanın üstünü görüyorum. Hem normal su var hem bu su var. Hani böyle asla unutmam su içmeyi. Eğer siz de böyle su içemiyorsanız bir sürü uygulamalar var. Onları indirip böyle en azından gerçekten su içmek çok önemli metabolizmamız için. Uygulamaları indirip su içebilirsiniz ya da böyle sürekli kendinize bir hedef koyun. Atıyorum günde bu iki şişeyi bitireceğim. Benim kaç iki şişe oluyor yani altı, yedi belki daha bile fazla oluyor olabilir. Ki bir de ekstra bir de bardakla içtiğim sular da var yani. O yüzden Allah'tan su açısından hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Biraz meyve yiyeceğim. Ondan sonra da ders çalışmaya başlayacağım. Meyveyi eskiden hep böyle akşamları yiyorduk annem soyduğunda falan. Hiç böyle gündüz meyve soyayım da yeme adetim yoktu benim. Ama annem şimdi meyve soymuş. Özellikle artık böyle gündüz yemeye dikkat ediyorum. Çünkü akşam şekerli olduğu için e, sindirimi daha zor oluyormuş ve karaciğerde yağlanmaya sebep oluyormuş. E, araştırdığım kadarıyla tabii ki ne kadar doğru bilmiyorum ama e, meyveyi de böyle gün içerisinde hem atıştırmalık olarak yiyip böyle. Bugün ise gideceğimiz yer birazcık daha böyle Heykel Çarşı taraflarının ilerisi olacak. Oraya gideceğiz. Bugünkü yürüyüşümüzü de bu şekilde tamamlamış olacağız. Gerçekten iyi yürüdük. Özellikle zaten o Panorama Müzesi'nden sonra şeye gittik. Yeşil'in bulunduğu bölgeye falan gittik. Irgandı Köprüsü, Setbaşı ne varsa öyle ileri ileri gittik. Saat yani kaçtan beri yürüyoruz biz? Bir buçuk, bir buçuktan beri dört buçuk yani üç saat falan sürekli durmadan yürüdük. Ee, güzel oldu o yüzden bugünkü yürüyüşümüzü de yapmış olduk. Ee, o yüzden hani gidip buradaki şeye parkta yürüyüş yapmayacağım ekstra. Şimdi biraz ders çalışırım diye düşündüm.
O şekilde güzel gidiyor. Her gün en azından dışarı çıkıp yürüyüşümü yapıyorum. Böyle olunca gerçekten hani insan yürüyüş yapmadıktan sonra hani böyle gezme anlamında değil de birazcık daha böyle tempolu bir şekilde yürüyünce daha bir verimli olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum. Böylece ne bugün de böyle biraz dışarıda açık havada vakit geçirmiş olduk. Gelmişti çıkmadan ama tam çıkmamıza yakın geldiği için ben de açmak istemedim. Kendime masa lambası lambası sipariş ettim. Bakalım birazdan sizinle birlikte açalım. Şimdi Yunan usulü kabak kızartması yaptık. Ben onu Kıbrıs'ta yapmıştım geçen sene. E, hatta onu ben ilk böyle YouTube'a başladığım zamanlarda yapmıştım. Onun da tarifini paylaşmıştım. Şuraya koyabilirim hatta. Oradan da bakabilirsiniz. Bayağı lezzetli bir şey oluyor. Annem de bunu ilk defa deneyecek. Çünkü içine maden suyu falan katıyorsunuz böyle karışımın içine. E, o şekilde bayağı lezzetli bir şey oluyor. Zeytinyağıyla da yapıldığı için böyle hani sağlıklı bir şey. Hani öyle çok fazla kızartma gibi olmuyor. Şu an ışık sayesinde bayağı bir parlıyor olabilirim. Ee, geç şey almıştım dedim ya, masa çalışma lambası almıştım. Onu denedim. Ee, nasıl şartlarla gerçekten şu an masaya koydum tahmin edemezsiniz. Onu göstereceğim. Ama gayet e, ışığını deniyorum da şu an nasıl gösteriyor diye. Gayet güzel. Çalışma masasını da çok güzel aydınlatıyor. Bunu almamın sebebi e, benim ben böyle çok aydınlık ışığı sevmiyorum. O yüzden hani böyle sadece ders çalışacaksam ya da hani bir şey yapacaksam da masayı aydınlatması yeterli benim için. Ya da kitap okuyacaksam da sadece o kitaba ışık vermesi yeterli benim için. Çünkü böyle bütün oda aydınlandığında bilmiyorum, ben çok sevmem böyle aydınlığı. Biraz daha loş ışık daha hoşuma gider. Bir de benim şurada duruyordu masa. Şimdi göstereceğim. Odanın ters yerine geldim. Ee, arkadan ışık vurduğu için bu sefer hani çalışırken arkadan ışık geliyor. E bu sefer karanlık oluyordu falan. Hiç hoş olmuyor. E, o yüzden tamam gündüz ışığıyla camdan gelen ışıkla çalışıyorum ama hani geceleri olmuyordu. O yüzden bir çalışma lambası almak istedim. Güzel oldu. N on birden aldım. Ne kadardı? otuz yedi lira falan galiba. Hmm, yani hani çok mu kaliteli bir şey derseniz değil. Ama beni götürecek bir şey. Ücretsiz kargoydu ve hatta ampulü falan içinde geldi. Yani o şekilde otuz yedi lira. O yüzden benim hoşuma gitti. Ama maalesef <laughs> bayağı bir zor oldu kurması. Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. Ee, çalışma lambasını buraya koydum. Ee, gördüğünüz gibi odanın kapısı burada. Ben normalde şuraya koyuyordum benim masamı ama hiçbir şekilde uzatma kablosu yetmediği için bunun boyu çok aşırı kısaymış. O yüzden çok, yani en kötü yanı bu diyebilirim, yetmiş üç santim falan. O yüzden sadece bakın uzatmalı kabloyla buraya erişti masadan. O yüzden buraya çekmek durumunda kaldım ve şuraya bakar mısınız? <laughs> Bu bayağı havada kaldı uzatmalı kablo.
O yüzden birazcık sıkıntı ama ben kendime böyle yeni bir uzatmalı kablo falan alırsak e, oraya kadar yeteceğini düşünüyorum. Çünkü böyle yani odanın ortasında şu masa hiçbir şekilde olmaz. Dün yürüyüş yaptık zaten. Bayağı bir yürüyüşü tamamladım. E, bir de şeyi deniyorum her akşam. Dün akşam başladım. Buna da thirty Fit Days demiştim size. Onu yapmaya e, çalışıyorum. Böyle otuz gün boyunca hani her gün hedefleriniz var. Size böyle belli bir takım spor hareketleri yaptırıyor. İşte yağ yakıcı egzersizler, işte göbek eritici vesaire vesaire. Ona başladım bakalım. İlk gün olduğu için tabii ki böyle her yerim yavaş yavaş et kesmeye başlıyor. Ben bunu bir kere daha denemiştim. E, o zaman da ilk başta böyle olmuştu ama daha sonra bayağı bir halloluyor. O yüzden o da iyi gidiyor. Ders çalıştım. Şimdi saat on ikiye falan geliyor. Ben de yarınki kahvaltımı hazırlayacağım şimdiden. Böyle, e, yulafla birlikte bir böyle karışım yapacağım. İnternette buldum. Bakalım içinde muz var, kakao var ama akşamdan yapmak gerekiyormuş. İçeri koyalım. Akşamdan yapmak gerekiyormuş. Buzdolabına koymak gerekiyormuş. Şimdi ben de onu hazırlayacağım. Eğer güzel olursa, e, tarifi aşağıya eklerim. Zaten yorumlarımı paylaşırım yarın sizinle güzel olup olmadığını. Çayımızı aldık şimdi. Ee, birazcık içim ısınsın açıkçası. Bugün uyandığımda o kadar çok böyle boğazlarım ağrıyordu ki ve aynı zamanda da <laughs> burnum falan akıyordu. Böyle tuhaf bir şekilde uyandım. Dün herhalde biraz fazla gezdik ve hava hani iyi gibi duruyordu ama rüzgarlı olduğu için herhalde beni üşüttü. O yüzden bugün kalkarken birazcık zor uyandım. Hatta uyanamadım diyebilirim. Kahvaltıya falan kalkamadım. Daha sonra kendim ettim kahvaltıyı gördüğünüz gibi.
Şimdi de kendime çay koydum. Birazcık içim ısınsın. Ondan sonra zaten boğazda giydim. Dışarı çıkacağız. Milliyetime, ilçe milliyetime gitmem gerekiyor. Kahvaltımı ettim demişken gerçekten şimdiye kadar yediğim en güzel e, yulaf lapası mı diyorsunuz artık, yulaflı şeyler mi diyorsunuz? Onlardan bir tanesini yemiş oldum. E, zaten tarifini aşağıya yine yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ben birazcık içerisinde değişiklikler yaptım. Çok az içerisine e, ben çikolata parçacıkları koydum ama çok fazla değil. Ve aynı zamanda galiba bir tane muz gösteriyordu. Ben onu iki muza çıkardım. Üzerine de muzları böyle dilimledim. Daha güzel oldu. Ya da kakao oranını az tutarsak, çünkü kakao oranı bana çok fazla geldi. Az tutarsak yine aynı şeyi yakalayabileceğimizi düşünüyorum. İşte deneyerek kendiniz yapabilirsiniz. Her gün tabii ki de yulaf yemiyorum. Bazı günler işte tam buğday. Ben beyaz ekmek tüketmiyorum. Tam buğday unlu işte lavaş yiyorum ya da ekmek falan yiyorum. Ama bugün böyle canım buğdaylı bir şeyler yemek istedi. Her gün ekmek ye ye ye. Böyle gerçekten şişkinlik oluyor belli bir süre sonra. O şekilde iyi olmuş oldu. Şimdi bir de kendime şimdi çay yaptım dediğim gibi. Havada o kadar e, rüzgarlı ki lodos var. Bursa'nın da lodosu çok fena olur. Ben eskiden hatırlıyorum küçükken böyle e, bizim evin çatısı falan uçuyordu. Hatta böyle lodos olduğunda eyvah çatı mı uçacak? İşte bu, o zaman tabii ki sobalar vardı. E, baca tıkanma olasılığı falan <laughs> oluyordu. Yani Bursa'nın lodosu gerçekten çok fena oluyor. Bugün de yine e, bayağı bir lodos var. Muhtemelen zaten dışarıda çekemem. Sesim bile duyulmaz bu lodosta. Şimdi ben çayımı içeyim, ondan sonra dışarı çıkalım. Resmen uça uça geldim, halime bakar mısınız? Şu elimdeki poşet elimden gidiyordu. İçine cüzdanımla telefonumu koydum ki sabit dursun diye. Yüzüm kızardı rüzgardan. Acayip bir rüzgar var. Üşüdüm açıkçası. Bir cumartesi gününe uyandım. Dün akşam zaten e, saat sekiz gibi hap içmiştim. Ondan sonra yattım. Bir daha da uy- yani bir uyandım ama hani sonra yine uyudum. E, hap uykumu getirdi. Dinlenmek istedim. Gözlerimi açamadım açıkçası. Sabah da çok zor kalktım yine. E, zaten böyle hani bayağı ateşim falan da var biraz. Çok halsiz hissediyorum kendimi. Anneannemler falan geldi, kuzenlerim. Ama e, hiç böyle onlar çarşıya falan çıktılar böyle kuzenim, annem falan. Hiç böyle çıkacak halim yoktu. Verimli hafta vlogu çekiyorum sözde ama bugün bayağı bir patlamış oldu hastalığım sebebiyle yani. E, umarım kısa bir sürede iyileşirim. Yani yarın en azından kendime gelirim diye ümit ediyorum. Çünkü böyle hasta olmayı sevmiyorum. Yatmayı çok sevmiyorum özellikle hastayken. O yüzden yatıp uyuyayım da demiyorum. İnşallah kısa bir sürede atlatabilirim.
Günaydın. Bugün otuz bir Mart olduğu için seçim var. O yüzden biz de oy kullanmaya gideceğiz. Bugün bayağı bir erken kalktım. Saat sekiz buçukta falan e, uyandım. Dün gece de ikiyi geçiyordu yatmıştım. Sabah çünkü özel dersim vardı. Onu yaptım. E, şimdi de oy kullanmaya gideceğiz bakalım. Hayırlı olsun. Normal pankek oluyor ama böyle krebin içerisine yapıyorsunuz. Ben şu an tam buğday unlu ekmeğin içerisine yaptım. Bakın içerisinde Allah görünmüyor ama muz ve çilek var. Ve aynı zamanda biraz çikolata var. Yani birazcık sağlıklı, biraz sağlıksız tarzı bir şey. O tamamen size kalmış. Yağ kullanmazsanız çok sağlıklı oluyor. Ben çok fazla yağ kullanmadım. Çok az böyle biraz zeytinyağı kullandım üzerine. Tam buğday unlu ekmek kullandım ve içerisinde sadece işte çikolata biraz sağlıksız kaçıyor. Ee, tabii onun yerine bal da kullanabilirsiniz. Ve muzla çilek kullandım. Böyle Fransız tostumsu bir şey oldu. Böyle kahvaltılarda farklı şeyler yapmayı çok seviyorum. Geçen sene özellikle daha fazla yapıyordum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Günler sonra gerçekten iyiyim. O yüzden ben de yürümek istedim. Gerçi her gün hani az buçuk çıkıyorum yürüyüşe. Bir gün hariç. Ama hani tam böyle bir yürüyüş gibi olmadı. Bugün yürüyüşe çıkacağım. Hava bayağı bir yine rüzgarlı, uçuruyor yani. Öyle böyle değil. Ama yapacak bir şey yok. Ee, dışarı çıkmadığım günlerde de yine evde o kullandığım programlardan spor. Ya bana göre sporu yapmaya çalıştım. O yüzden onu da ihmal etmedim. Şimdi biraz yürüyüş yapalım. Ondan sonra markete falan uğrayacağım. Eve geldikten sonra ders çalışırım ve sonra yine o spor hareketlerini yaparım.
Evet, sonunda dışarıdan gelebildim. Yürüyüşümü de yapmış oldum. Hava gördüğünüz gibi yine serindi ama bugün daha iyiydi tabii ki. Bugün günlerden salı, artık videonun sonuna geldim. Bir hafta boyunca benimle birlikte oldunuz. Çok fazla videoyu hani normalde haftalık vlogları ben aşırı şekilde uzatıyorum e, maalesef. <laughs> yirmi beş otuz dakika falan oluyor. Bu video öyle olsun istemedim. O yüzden böyle her şeyi çekmek istemedim. Tabii ki amacımız neydi? İşte yürüyüş yapmak ve hani birazcık daha sağlıklı beslenmek, aynı zamanda da spor yapmaktı. E, bu hafta boyunca bunları yapabildim çok şükür. O yüzden ben de sizlerle e, paylaşmak istedim bu haftayı. Tabii ki birazcık daha sağlıklı beslenmeye başladım. Böyle değişik değişik tarifleri denemeyi seviyorum. Eğer ki hani farklı tarifler bulursam böyle denediğim bütün tariflerden oluşan bir video da belki yapabilirim. Bilmiyorum, böyle şeyler hoşuma gidiyor benim. Bir sürü farklı tarif buldum. Onları zaman buldukça mutlaka deneyeceğim. Kısacası bir haftanın özeti bu şekildeydi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim bu bir haftayı. Yine aşağıya kullandığım uygulamaları vesaire yazarım. Hani siz de belki bakmak isterseniz o uygulamalara bakabilirsiniz. Hani böyle bahara geçişte herkes enerjisini kaybeder, böyle bir yorgun argın olur ya, o şey üzerimden atıldı. Devamı tabii ki bundan sonraki haftalara. Kısacası video bu şekildeydi. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Hoşça kalın.